Diziler örnek soru 4. Bu videomuzda diziler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Başlangıç 5 terimi aşağıda verilen dizinin genel terimini bulunuz ve yakınsak veya ıraksak dizi çeşidinden hangisi olduğunu belirleyiniz. İlk iş dizinin genel terimini bulalım. Terimlere bakalım. 1 bölü 9, 2 bölü 12, 4 bölü 15, 8 bölü 18, 16 bölü 21. Daha bakarken bazı şeylere uyanmış olmamız lazım. İlk uyanmamız gereken nokta pay kısmı 2'nin üsleri biçiminde ilerliyor. 1, 2'nin 0. üssü, 2, 2'nin 1. üssü, 4, 2'nin 2. üssü, 2'nin 3. üssü, 2'nin 4. üssü. Paydaya geldiğimizde 9, 12, 15, 18, 21. Üçer üçer artıyor. Burada 3 artmış, burada 3 arttı, burada 3 arttı, burada 3 arttı. O zaman dizinin genel terimini belirleme noktasına gelelim. AN, n yerine 1'den itibaren değerler koymaya başladığımızı unutmayalım dizilerde. 1 koyduğumuzda 2 üzeri 0, 2 koyduğumuzda 2 üzeri 1 üretecek olan şey 2 üzeri n desek, n yerine 1 koyunca 2 üzeri 1 2 etmesi gerekirdi ilkinde. Demek ki burada eksi 1 var. N yerine 1 koyduğumuzda 2 üzeri 0, n yerine 2 koyduğumuzda 2 üzeri 1. Tamam, pay kısmını hallettik. Şimdi payda kısmına gelelim. Üçer üçer artıyor. Üçer üçer artan bir durumda direkt bunun genel teriminde 3n vardır. Fakat buradan sonraki düşünce şu olacak. N yerine 1 koyduğumuzda ilkini çıkartmak için yanına artı veya eksi bir şey gelecek. Burası beşer beşer artsaydı 5n kesin vardı. 1 koyduğumuzda yanına artı veya eksi gelmesi gereken şeyi belirleyecektik. Buraya götürüp 1 koyduğumuzda 3 ediyor. 9 çıkabilmesi için demek ki yanında artı 6 olması lazım. N yerine 2 koyalım, bir test edelim ikinciyi veriyor mu? 6, 6 daha 12 verdi. Demek ki dizimizin genel terimi bu. Bize ilk sorulmuş olan noktayı bitirdik. Genel terim olayı bitti. Şimdi dizi yakınsak mı ıraksak mı? Bunun limitine bakarak karar verebiliriz. Limit n sonsuza giderken 2 üzeri n eksi 1 bölü 3n artı 6.
Yukarıda üstel bir fonksiyon, aşağıda ise polinom var. Sonsuza giden limitlerde şu kuralı bilmemiz lazım. Büyüme hızı. Hangisi daha büyük dereceli kabul edilir? Eğer paydanın derecesi daha büyük olursa pay kısmından bu sıfıra doğru yaklaşır. Limit sonucu sıfırdır. Dereceler aynıysa katsayılar oranıdır. Payınki büyükse artı veya eksi sonsuzdan biri çıkar. Büyüme hızında kuralımız şudur. N üzeri n en hızlı büyüyen ifadedir. N faktöriyel, ardından 3 üzeri n, 2 üzeri n gibi üsteller, üstellerden sonra polinomlar gelir. N üzeri 100 mü daha hızlı büyür? 2 üzeri n mi? 2 üzeri n'dir. Başlangıçta n üzeri 100 hızlı büyüyebilir ama biz sonsuzluğa gidiyoruz. Çok ileri değerleri koyduğumuzda üstel büyümeler polinomsal büyümeleri ezip geçer büyüme açısından. Yani yukarıda üstel, aşağıda polinom var. Demek ki yukarının derecesi aşağınınkinden daha büyük. Sonucumuz ya artı sonsuz ya eksi sonsuz çıkacak. Herhangi bir eksi çıkma ihtimali var mı? Burası daima pozitif, burası da daima pozitif terimler üretiyor. Demek ki artı sonsuz. Bu dizinin limitini aldığımızda artı sonsuz çıktığına göre limit sonucu sonsuz. Bu nedenle dizi ıraksaktır. Limit sonucu bir sonlu sayı çıksaydı 3, 5, 7, eksi 1, 2 gibi o zaman dizimiz yakınsak olurdu. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.